Başkan Erdoğan iki ülkenin yeni dönemde izleyeceği yol haritasını verdiği yapıcı yaklaşım, ortak çalışma, samimi bir toplantı. Amerika Birleşik Devletleri onlar da yaptıkları açıklamada güzel geçti. Onlar açısından güzel geçmiş ama bizim açımızdan nasıl geçtiğini yine hep birlikte konuşalım ki biz de haberlerimizi şöyle biraz daha aça aça, detaylandıra detaylandıra, başlık başlık ilerlemek istiyoruz. Yine bütün gazetelerde yer alan bir haber. Erdoğan ve Biden buluşması, bu görüşmeden acaba ne çıktı?
Suriye, Irak ve Türkiye'de eli Müslümanların kanına bulaşmış terör örgütü elebaşılarının meşru bir aktör gibi en üst seviyede muhatap alındığına, desteklendiğine şahit olduk.
Cumhurbaşkanı Erdoğan bu sözleri NATO zirvesi kapsamında düzenlenen foruma gönderdiği video mesajda söyledi. Amerika Başkanı Biden'la gerçekleştireceği ilk yüz yüze görüşme öncesi terör örgütü PKK-YPG'ye kol kanat geren Washington'ı isim vermeden eleştirdi. NATO Liderler Zirvesi Belçika'nın başkenti Brüksel'de başladı. Zirvenin gündeminde ittifakın gelecek 10 yıllık yol haritasının belirlenmesi, Çin ve Rusya ile ilişkiler, Afganistan'daki NATO misyonunun sonlanması ve terörle mücadele gibi konular var. Ankara'nın gözü ise Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Amerika Başkanı Biden arasındaki görüşmedeydi. Erdoğan NATO karargahına Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik'le birlikte geldi. Erdoğan'ı girişte NATO Genel Sekreteri Stoltenberg karşıladı. İki lider dirsek selamlaşması sonrası kameralara poz verdi. Tüm liderlerin gelişinin ardından karargahta mini zirveler gerçekleşti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Fransa Cumhurbaşkanı Macron, İngiltere Başbakanı Johnson ve Almanya Başbakanı Merkel'le Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'le bir araya geldi. Görüşmeler sonrası liderler geleneksel aile fotoğrafı için kamera karşısına geçti. Çekim karargah içindeki avluda yapıldı. Liderler sosyal mesafe kuralına uyarken Cumhurbaşkanı Erdoğan çekimde Amerika lideri Biden ve İngiltere Başbakanı Johnson'ın arasında yer aldı.
Messieurs, je vous prie d'enlever vos masques et puis regarder les caméras pendant 15.
Erdoğan ve Biden arasındaki ilk temassa NATO toplantısı öncesinde gerçekleşti. Amerika Başkanı yerine oturan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yanına gitti. Erdoğan ayağa kalkarken iki lider yumrukla selamlaştı.
Erdoğan ve Biden ayaküstü sohbet etti. İki liderin neşeli halleri dikkat çekti. Biden, Erdoğan'ın ardından Milli Savunma Bakanı Akar ve Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'yla da görüştü. Bu görüntülerin ardından liderler toplantıya geçti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, zirve kapsamında düzenlenen istikrara katkı başlıklı oturumda video mesaj yoluyla konuştu. Ankara'nın terörle mücadelesini ve ittifaka verdiği katkıyı anlattı.
Türkiye, NATO başta olmak üzere ilgili tüm uluslararası platformlarda terörle mücadelede ilk safta yer almaktadır. DAEŞ'ta göğüs göğüse çarpışan ve bu uğurda gencecik evlatlarını şehit veren tek NATO müttefikiyiz.
Erdoğan, Türkiye'nin PKK-YPG'den IŞİD ve FETÖ'ye kadar birçok terör örgütüyle hem sınırları içinde hem de dışında yoğun bir mücadele gerçekleştirdiğini söyledi. Ankara'nın bu mücadelesinde müttefiklerinden beklediği desteği göremediğini vurguladı.
Unutulmamalıdır ki Türkiye'nin sınırları aynı zamanda NATO'nun sınırlarıdır.